Evet, birinci sorunun çözümüyle başlayalım. Redoks tepkimeleri ve denkleştirilmesi konusuna ait bir soru karşımızda. Hatırlıyoruz mutlaka. Öncelikle elementlerin değerliklerini belirlememiz gerekiyor ki yükseltgendi mi, indirgendi mi, kaç elektron aldı, kaç elektron verdi. Elementler serbest haldeyken yükleri sıfırdır. Hidrojene artı 1, oksijene eksi 2 verdiğimde buradan eksi 6, buradan artı 1. Azota kalan yük artı 5. Çaprazladığımda bakırın yükü artı 2. Oksijene eksi 2 verdim, azot artı 2 oldu. Yani görüyorum ki bakır sıfırdan artı 2'ye ne yapmış? Yükseltgenmiş. Yükseltgenme elektron alarak mı oluyordu, vererek mi oluyordu? Elektron vererek. 2 elektron vermiş ve yükseltgenmiş. Azot ne yapmış? Artı 5'ten artı 2'ye gelmiş. Yani 3 elektron almış ifadesini kullanıyoruz. Şimdi bu sorunun çözümü arkadaşlar şöyle. Azot atomlarının tümü indirgenmiştir. Hani bunun üniversite sınavında karşımıza geldiğini düşünürsek zaten A şıkkının yanlış olduğu çok net bir şekilde belli. Sizler de görmüşsünüzdür. Test tekniği açısından diğerlerini çözmeye gerek yok. Biz çözeceğiz ama neden yanlıştır? Bakın burada nitrat olarak bulunan kök burada yine nitrat olarak bulunuyor. Kök değişmediğine göre içindeki elementin değerliği de değişmeyecektir. Yani azot atomlarının tümü indirgenmiştir. Yok. NO'ya dönüşenler indirgenmiştir deyip A şıkkını yanlış. Zaten yanlışı soran bir soru arkadaşlar. Geçip gideceğiz. Bunlardan diğerlerinin doğruluğunu da şimdi tabi birlikte görelim. Bir tane bakır atomu iki tane elektron vermiştir. Evet, doğru. H2O'nun katsayısı. Arkadaşlar bu tek başına bir soru kalıbı biliyoruz. Tepkimelerin ama redoks tepkimelerin denkleştirilmesi 3 adımda gerçekleşirdi. 1. Elektron denkliği. Neydi elektron denkliği? Alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşitlenir. Biri 2 vermiş, biri 3 almış. Alınan verilen elektronu kaçta eşitleyeceğim? 6'da. Şunu 3 ile genişlettim. Şunu 2 ile. Bakın bunları bu okun muhataplarını 3 ile genişlettim. Bununkileri de 2 ile genişlettim. Birinci adım tamam. Sonra atom denkliği. Hatırlıyor muyuz atom denkliği neydi arkadaşlar? Atom denkliği de hidrojen ve oksijen dışındaki diğer atomların denkleştirilmesiydi. Yani şöyle, hidrojen ve oksijen dışında kim var bakıyoruz. Denkse denk. Değilse sayısını değiştirebilirsiniz. Denkleştirecek şekilde hareket edeceksiniz. Hidrojen ve oksijen dışında bende bakır var. 3 tane, 3 tane. Azot var. Burada 2 tane. Burada 3 kere 2, 6 tane. 2 de burada 8 tane. Ha, azot denk değil. O zaman bu 2'yi siliyorum. Burayı kaç yapıyorum arkadaşlar? 8.
Yanlış mı yaptım diye bir tereddüt yaşamanıza gerek yok. Bakın az önce konuştuk. Azot atomlarının tümü indirgenmedi. Biz sadece indirgeneni denkleştirmiştik ama her seferinde bunu düşünmeyeceğiz. Atom denkliği ne diyor? Hidrojen ve oksijen dışındakileri denkleştir. Tamam, bitirdim. Son olarak da ne yapıyoruz arkadaşlar? H2O'nun katsayısını belirleyeceğiz. 8 tane hidrojen var. Burada hiç hidrojen yok. O zaman H2O'nun katsayısı kaç? 4. Doğru. Elektron alışverişi bakır ile azot, yani yükseltgenme ve indirgenmeden bahsediyor. Elektronu alan verenden bahsediyoruz arkadaşlar. Bakır ve azot atomlarından bahsediyor. Doğru o zaman. NO indirgenme ürünüdür. Bu ifadenin normal zamanda doğru olması için, şimdi burada doğru olduğunu biliyoruz ama iki şey lazım. Bir, NO bir ürün olmalı ki tepkimenin sonunda meydana gelmiş. Doğru. Bu olurken indirgenme gerçekleşmiş olmalı. Azot artı 5'ti, artı 2'ye indirgendi. O zaman NO'nun indirgenme ürünü olduğu da doğru. İkinci sorumuzu çözelim. Bir derişim pili olduğunu kendimize görebilirdik aslında. Batırılan metal çubuklar ve kullanılan çözeltiler aynı olduğunda, yani aktiflik farkı bulunmadığında bir pil derişim farkıyla çalışırsa çalışıyordu. Derişimler eşitlenene kadar ve biz ona derişim pili diyorduk. Ama sorumuz söylüyor. Şekildeki derişim pili için birinci kapta yükseltgenme olur diye başlamış. Biz de hemen başlayalım arkadaşlar. Önce pillerle ilgili herhalde şunu hatırlıyoruz. Kimya diye yazıyorlardı ve buna bir kimya aşkı diyorlardı arkadaşlar. Katotta indirgenme, anotta yükseltgenme olurdu. Böyle konuşuyorduk. Anotta yükseltgenme. Yani birinci kapta yükseltgenme gerçekleşir. Eğer anotsa doğru diyeceğiz. Peki anotu nasıl buluyorduk? Birincisi direkt ezberden yapıştırabiliyorduk. Derişimi az olan, bakın 1 molar değil de 0,01 molar olan anot olarak görev yapar. Dolayısıyla birinci kapta yükseltgenme gerçekleşir. Doğru. Bunu kendince mutlaka bir mantığa oturtmak isteyenler de şöyle yapıyorlardı. Bu derişimlerin eşitlenmesi lazım. Derişimlerin eşitlenebilmesi için buradaki bakır artı 2 sayısının artması gerekiyor. Bakır artı 2 sayısının artması da onun oluşmasını gerektirir. Yani buradaki Cu katılarının Cu artı 2'ye dönüşmesi lazım. Bunun adı yükseltgenme. Sıfırdan artı 2'ye geliyor. Element zaten. Yükseltgenme de nerede olur? Anotta olur diyeceğiz. Pil gerilimi başlangıçta 0,059 volttur diyor arkadaşlar. Orada sorunuzda olmayan bir şey şu formül. Bu formül en son senenin, yani 2019'un arkadaşlar sınavında çıkmadı. Orada Q eşittir I çarpı T soruldu ama ondan önceki iki sene her ikisinde de Nernst eşitliği soruldu. Nernst eşitliğini ezbere bilmemiz gerekebiliyor. Yani verdikleri de oluyor, vermedikleri de oluyor arkadaşlar. Şu sayıyı bazen böyle aldırıyorlar. Bazen 0, işte yuvarlıyorlar, 6 yapıyorlar. Bazen de işte burada görmüş olduğunuz gibi. Biz bunların ne olduğunu konuşalım. Hücrenin başlangıç potansiyeli arkadaşlar.
Hesaplanan, yani aktiflik farkıyla hesaplanan pil potansiyeli eksi sabit bir nörs sayısı bölü N. N alınan verilen elektron denkliğinin sağlandığı yer. Mesela bizde 2 tane elektron vermişti. Diğer bakır artı 2'de 2 elektron alacak ya, N yerine ne yazacağız? 2 yazacağız. Logaritma QC'de de Q neydi arkadaşlar? Anot derişimi bölü katot derişimi. Aslında o da denge sabitinden geliyordu. Ürünler bölü girenler. Ürünlerde işte bu oluyor. O zaman bu anot oluyor bölü katot oluyordu. Şimdi yerine yazacak olursak hücrenin başlangıç potansiyeli aktiflik farkı. Ya ikisi de bakır. Bunların arasında herhangi bir aktiflik farkı yok. 0. Eksi 0,059 almamı istedin. Tamam. Elektron denkliği 2 verdi, 2 aldı. 2'de eşitledim. Çarpı logaritma anot derişimi bölü katot derişimi. Anot 0,01 10 üzeri eksi 2 bölü katot. Yani 1. Eksi 2 başa geldi. Burası artı 2 oldu. 2'ler gitti. Logaritma 10 zaten 1. Eşittir 0,059. O zaman ikinci yargı da doğru. Zaten 3'ü gördüğünüzde arkadaşlar yani mutlaka kafadan elemiştiniz. Yani bu yanlış bize kazandırır bu. En azından 3'ü yanlış olarak elediğimizde minimum 2 tane şık gidecektir. Çünkü bir pil hücresi birbirine, iki kaptan oluşan pil hücresi birbirine tuz köprüsüyle ve dışarıdan dış devreden bir tel yardımıyla bağlanmadan zaten çalışması mümkün değil. Ha, tuz köprüsünün özelliği elektronötralliğini sağlıyor olması falan ama o kadar detayına girmeye gerek yok. Tuz köprüsü olmazsa pil çalışmaz diyeceğiz. Cevabımız da 1 ve 2 olacak. Üçüncü sorumuzun çözümünü yapalım. Pillerle ilgili, elektrokimyasal hücrelerle ilgili bir soru sorulmuş ve verilenlerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor bu sistem ile ilgili. Aşağısında da potansiyeller verilmiş ve biz bakıyoruz sıfırdan artı 3'e, sıfırdan artı 1'e, yani yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. Ama ben zaten pil çözerken biliyorum önce anot olan belirlenir. Anotta ne oluyordu hatırlıyorsunuz yine kimyadan. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyordu. Anotta yükseltgenme olacağına göre yükseltgenme potansiyeli büyük olan yükseltgenecektir. Yükseltgenme potansiyeli 1.66 mı daha büyük? Eksi 0.80 mi? 1.66. Hocam ben bu sorularda hani gümüş pasif biliyorum zaten normalde. Oradan yapıştırıyorum diyenler varsa yine yürüyebilirler. Sıkıntı yok. Ama biz verilen potansiyellere görüştük, konuştuk. Bu yükseltgenme daha büyük olduğu için o zaman burası ne olacak? Anot. Diğer tarafta da ne olacak arkadaşlar? Katot. Anotta ne oluyordu? Yükseltgenme. Yani olduğu şekliyle duracak. Bakın Al katısı neye dönüşecek? Sudaki Al artı 3 iyonlarına dönüşecek. Yani çubuk kütlesi azalırken iyon derişimi artacak. Ama katotta indirgenme olacak. Bu ise yükseltgenme. O zaman benim bunun tersini yazmam gerekecek. Yani katotta gerçekleşen tepkime aslında sudaki gümüş artı iyonlarının gümüş katısına dönüşmesi olacak.
Dolayısıyla şu çubuğun kütlesi artarken buradaki iyon derişimi de ne yapıyordu? Azalıyordu. Mesela zamanla ikinci kapta gümüş artı derişimi azalır. Doğru. Tuz köprüsünde anyonlar birinci kaba akar. Anyonlar anota akar hocam, ben ezberledim, yapıştırıyorum. Olur. Yani sıkıntı yok. Tuz köprüsünde anyonlar anota akar ve birinci kap anottur. Ha, buraya gelme sebebi ne? Onu merak edenler varsa anotta yükseltgenme oluyordu. Alüminyumun katı halinden artı 3 haline geçtiğini, yani burada artı yüklerin giderek arttığını görüyoruz. Artılar da kendine neyi çekecektir? Eksileri, yani anyonları çekecektir. Pilin başlangıçtaki geriliminden bahsediyor arkadaşlar. Anot tepkimesi aynen böyle kaldı. Ama katot tepkimesini yazarken bunu ters çevirdik. Yani artı 0,80. O zaman ikisini topladığımızda 2,46 volt. Gelelim kütle olayına. Kütle olayı şöyle. Biz elektron denkliği sağlayacağız. Bunun 3 elektronu var. Bunun ise 1 elektronu var. O zaman bunu ben kaçla genişleteceğim toplamadan önce? 3 ile. Yani Al'nin 1 molüne karşı gümüşün 3 molünden bahsedeceğiz. Al'den 2,7 gram ve 1 molü 27 gram olanın 2,7 gramı kaç moldür arkadaşlar? 0,1 mol. O zaman bundan ne kadar toplanması lazım? 1'e 3 olduğuna göre 0,3 mol. Ha, gram soruyorsun. 0,3 çarpı 108. 1 molü 108 gram olanın 3 molü 324. 0,3 molü de 32,4 gramdır. Geldik su eklenirse olayına. Şimdi su eklediğimizde derişim her zaman azalır. Yani şekerli suya su katarsan, tuzlu suya su katarsan ya da herhangi bir çözeltiye su katarsan derişimi azalır, yani seyrelir. Peki anot seyrelirse pil potansiyeli ne yapar? Yine iki seçenek var. Bir, ezberlemişsindir. Anot derişimiyle pil ters orantılıydı. Anot derişimi azaldığı için hocam pil potansiyeli artmalıydı dersin. İki, bunu gözlemlersin. Şimdi sen su kattığında katıyla ilgili bir şey yok. Katı zaten saf. Sudaki iyonların derişimi azalacak. Bu azalınca hop tepkime ileriye doğru hareket edecek. Yani ileri götürdüğü için, pili daha fazla çalıştırdığı için pil potansiyelini de ne diyecektin? Artar. Ve cevabımız Edirne.